Evet, bugün yine sizlere harika bir tarif hazırladık. Bugünkü tarifimizde hem gayet doyurucu ama bir o kadar pratik, biraz daha püf noktalarıyla kremalı mantarlı makarna hazırlayacağız. Şimdi hemen isterseniz malzemelerimizle devam edelim. Makarnamızda kullanacağımız malzemelerimiz birkaç adet mantarımız var. Bir diş sarımsağımız var. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz makarna. Tabii istediğiniz modelde istediğiniz gibi bir makarna kullanabilirsiniz. Yapacağınız makarnanın ebatına göre, miktarına göre siz kremanızı ayarlarsınız. Ben size bir porsiyonluk hazırlayacağım için yarım kutu kremamız da hazırda bekliyor. Bu arada tenceremiz ocakta, suyumuz kaynıyor. Dedim ya, pratik bir tarif olması lazım ve ben hemen makarnamıza başlamak istiyorum. Mantarlı kremalı makarna hazırlayacağız. Bunun için size bir püf noktası vermek istiyorum. Mantarlar asla yıkanmaz. Mantarların kabuklarını kenarından soyarız, suya girmez. Ya da ben soyamam, bununla uğraşamam diyorsanız bir nemli bezle silip hemen kullanabilirsiniz. Eğer mantar suya girerse mantarlar kararır. Mantar suya girerse su çeker ve onu pişirmeniz çok zorlaşır. Ee, saldıkça su salacak, saldıkça su salacak, sizin işinizi uzatacaktır. Bu yüzden sadece ya soyuyoruz ya nemli bir bezle siliyoruz. Hemen mantarlarımızı doğramakla başlıyorum. Ben mantarlarımı hazırladım. Hemen mantarlarımla beraber kullanacağım. Bir küçük diş sarımsağım var. Hemen onu da kesiyorum. Dedim ya, çok pratik bir tarif. Hiç zamanınızı almayacak. Ve hemen ocağımıza geçelim. Makarnamızı pişirip hemen tabaklayalım. Evet, ocağımızın başına geldik. Tavamızı ocağımızın üzerine bıraktım. Bir yandan da makarnamız için suyumuz kaynıyor. Makarnanın pişirmede en büyük özelliğinden bir tanesi bol tuzlu olması gerekiyor suyunun. Yani deniz suyu kıvamında. O yüzden bol miktarda tuzunu ekliyorum. Tabii biz o kadar böyle alışmışız ki annelerimizden makarnayı kaynar suda haşlarız, sonrasında süzeriz, sonra soğuk suyla yıkarız. Ama böyle bir şey yok. Makarnayı sadece haşlıyoruz ve sudan alıyoruz. Hemen makarnamı da ilave ediyorum. Dedim ya, pratik öğrenci evi kavanozdan paketinden döküyoruz. Ben şimdi kendime kadar bir makarna yapacağım. Tabii bu arada da çok olurmuş, ne kadar çok yemek yiyor olacak.
Diğer tavam da ısındı. Bu tavama hemen doğramış olduğum mantarlarımı bırakıyorum. Doğramış olduğum sarımsağı ilave ettim. Ve hiç yağ kullanmıyoruz. Dikkat ettiyseniz. Çünkü niye? Biz krema kullanacağız. Krema yoğun yağ içerdiği için hiç ekstradan yağ kullanmaya gerek yok. Tamamen tasarruflu bir yemek. Şöyle bakın, böyle mis gibi sarımsak mantar kokuları gelmeye başladı. Hemen makarnamı şöyle bir karıştırıyorum. Valla hazırlaması beş dakika dersek yemeniz iki dakikada bu iş bitmiş olacak. Şöyle biraz alt üst ediyorum. Mantarlarımızı yıkamadığımız için bakın hiç e, su vermedi. Eğer bunu suya soksaydık çok su verecekti ve bunu kızartamayacaktık. Mantarın tadı gidecekti, lezzeti gidecekti. Biz tamamen lezzeti içinde kalsın istiyoruz. Mantarlarımızın rengi dönmeye başladı. Şimdi mantarlarım kızardı. İnanılmaz güzel bir kokusu var. Hemen kremamı ilave etmek istiyorum. Ocağımın altını da kıstım. Biraz tuz. Çok az makarnamıza bol tuz eklediğimiz için sosuna çok az tuz kullanacağız. Ve ben biraz da karabiber eklemek istiyorum. Tabii isterseniz farklı baharatlarla da lezzetlendirebilirsiniz. Şimdi herkesin ne baharat sevdiğini bilemediğimiz için. Ve makarnamızın mantarlı kremalı sosu hazır. Sadece makarnamızı bekliyoruz. Evet, makarnamızın sosunu hazırlamıştık. Makarnamız pişti ve ben hemen sosumun üzerine ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Ocağımın altını biraz daha açıyorum yüksek ateşte. Tabii ben bunu sallayarak yapıyorum ama siz bence çok fazla denemeyin. Ortalığı batırıp sonra bir de temizlikle uğraşmak zorunda kalacaksınız.
Hadi makarnamızı tabaklayalım. Ve makarnamız hazır. Şimdi ben hemen tabağıma porsiyonluyorum. Yine çok yapmışız. Yine iki porsiyon hazırlamışız. Şöyle. Yani bu demek oluyor ki yanınızda bir arkadaşınızla eve geldiğinizde hemen böyle bir makarnayla iki kişi karnınızı doyurabileceksiniz. Şöyle de göstermek istiyorum. Şimdiden ellerinize sağlık, şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.